Bak çıt bile yok. Korkma benim bahçede yalnız. Ey gözlerin rengi kadar kalbi güzel kız. Ottoman Empire'a gittik. Eski Türkler tevellütü benim olanlar da bilmez bu eseri gerçi. Çok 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 şeylerden tevellütü İkinci Dünya Savaşı. Arkadaşlar KPSS tarih deneme 29'dayız. Minnaklardan yine bu. Minnaklar araya şöyle bir çerezleri alalım. Daha 27'liği hazırlıyorum, bitecek. Hemen ne yapıyorduk? Bak yeni gelenler için hemen tekrarlıyoruz neydi hatırlatmalarımız. Oynatma listelerine dalınız. Orada bir hazineyle karşılaşınız. Hazinenin içerisinde bir bak şöyle hangi konularda eksiğim, kesinlikle konu bir hatmet ki önce bilgi sahibi ol, sonra fikir sahibi. Hepsini ayrıntılı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Bütün konuları özellikle Ottoman Empire biraz sıkıcıdır ama kültür ve medeniyet 5 tane sorunumuz var. Bak hiç anlamam ben mesela İslamiyet öncesi Türk tarihine bütün enerjisini verir ilk 2 ay KPSS öğrencisi. Bir tane soru çıkar la, bir. Kültür medeniyet selametle 5 tane sorumuz var. Arkadaşlar o yüzden enerji tasarruflu harca. Enerji, enerji ne demiş? Büyük filozof değil mi? Polatgillerden oğulları hanedanlığı ne demiş? Enerji, enerji, enerji. Arkadaşlar baktın dedin ki o benim tamam konu anlatımda bir sıkıntım yok. O zaman benim bu şeyleri dinleyin arkadaşlar. Özetler, özetler. Bir saatte Ottoman'ı bitirdim. Bir saatte milli mücadele bitirdim. O oynatma listelerinin içerisinde o paketi görecek. Peki yok illa soru çözeceğim diyorsan gir abi orada 2024 KPSS lisans, ön lisans tarih soru çözümü var ya. 26 adet test var abi. Çarp 15'te. Hepsi taze taze. Hepsinin bütün seçenekleri açıklanmıştır. Bilirler beni öğrencilerim. Ben konu anlatımı gibi soru çözerim. Yani seçenekleri tek tek burada ne yapıyoruz? Açıklıyoruz abi. Yani böyle hani YouTube'da giriyorsun ya 15 dakikada tarih çözüyoruz. Yarım saatte fullleyeceksin. Bir saat içerisinde şöyle nah yaparsın onu. Neyse bak şimdi tövbe tövbe ağzımdan bir şey çıkacak. Tamamen üçkağıtçı kanallar onlar. Salla abi onlara, emek vermeden yemek olmuyor. O yüzden de sevgili arkadaşlar doğrudan emeğimizi verelim. Bu işi halledelim. İncik incik bilmek zorundayız. Sorularımız öyle mi geliyor Allah aşkına? He?
Neler soruyorlar la? Matematiği yapıyor öğrenci KPSS'de tarihte kalıyor böyle k k k diye. Çünkü yorum sorusu çözüyoruz. Keşke bu sene de öyle yorum soruları gelse hepsini yapıştırırsınız. Yorum sorularında bir şey yok. Türkçe sorusu gibi paragrafta ne anlatıyor? Ama sen o incik cincik şeyleri yakalayacaksın. Bak ben oksuzluğu yakaladım. Fevzi Paşa sorusunu yakaladım. Puşideyi siyahı yakaladım. Aha bu yayınlarda. Heh. Tamam. Mütevazi. Mütevazi moda girdim. Tamam. Evet arkadaşlar hadi yeter artık la, şapkalı geç dediğinizi duydum. Hemen geçiyorum. Eline kağıdı kalem aldın mı? Hemen yapıştırıyoruz. Arkadaşlar halkının dinini kitlesel olarak değiştiren ilk hükümdar hangisi? Kağan. Bu Türk devletinin önemli bir hükümdarıdır. En önemlisi değil, en önemlisi Moyençor. Bir ipucu vereyim, çözersiniz belki. Bu devlette ilk Türk devletlerinde kutsal kabul edilen güneş var ya, yerine artık aya bırakmaya başlıyor ve Tanrı'ya artık gök tanrı diyorlar. Gök tanrı yerine pardon ay tengri demeye başlıyorlar. Arkadaşlar peki bu demek ki yani din değiştirmiş, doğru mu? Ve artık gitti, güneş gitti, yerine ay mı aldı abi? O zaman hangi devlet olabilir? Durdurdunuz mu? Durdurduysanız ben patlatıyorum. Göktürkler arkadaşlar adı üstünde gök tanrı inancı devam etmiştir. Biliyorsun. Doğru mu? Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti biliyorsun Göktürkleri ve sevgili arkadaşlar daha sonra yıkıldıklarında matem devrine girecekler. Her iki doğu ve batısı Çin hakimiyetine girecek biliyorsun. Sonra oradan bir yiğit çıkacak Kutluk Kağan. Devleti toparlayacak. İlteriş ya da Kutluk ikinci Göktürk devletini kuracak. Burada da aynı şekilde Gök Tanrı inancı devam etmektedir. Bunlar öyle Gök Tanrı, Gök Tanrı. Asya Hun devleti zaten tarihi bilinen ilk Türk devleti değil mi abi? Heh. Yani bunların hemen öyle din değiştirmeleri yine Gök Tanrı dini. Doğru mu? Ana din bunlar. Arkadaşlar onun dışında animizm var, atalar kültü var. He? Mesela yer, su, gök. Ha, bunlara inanıyorlar, bunları kutsal kabul ediyorlar. Ne bileyim Kurt Ata diye bir mağara var, gidiyorlar orada kurban kesiyorlar. Hey? Bak bunlar da var. Mesela 2 yıl bir yere yıldırım düştüğünde 2 yıl oraya uğramıyorlar. Gök Tanrı cezalandırdı diyorlar herhalde. Hepsi birbiriyle girit bir şekilde. Avrupa Hun Devleti de oradan arkadaşlar. Değil mi? Gök Tanrı inancı, putperest, pagan dinleri bunların hepsi. Ama burada arkadaşlar kitlesel halde din değiştiren Büyük Kağan zamanında Uygurlar olacaktır. Biliyorsunuz bunu çok klasiktir. Maniheizm dinine geçerler. Bir. Bununla beraber artık et yemek yasak, savaşçılık yasak. O yüzden savaşçı özelliklerini kaybederler. İki. Ama ne yaparlar biliyor musunuz? Maniheizm diniyle beraber mimari alanda mesela Stupa adı verilen tapınakları inşa ederler. Ne bileyim yerleşik kültüre geçişte önemli bir aşamadır. Tarım daha önemli tabii ki de. Ve onun dışında sevgili arkadaşlar uygarlık gelişecektir. Doğru mu? Mesela kağıt, matbaa, matbaa özellikle tahta. Tahtadır, demir değil. Hava, su, ateş, tahta zoruna mı gitti diyor diye tahta. Ha. Tahta matbaayı kullanacaklar. Bu dini yayabilmek için, halk arasında yayabilmek için.
Kısaca arkadaşlar Göktanrı artık Ay Tengri olmuştur. Uygur devletidir. Peki Germiyanoğullarının Batı Anadolu'da üstünlüğünü kaybetmesiyle neresiydi bu gobellerin yeri? Germiyan. Çok gergin insanlarsınız. Germiyanoğulları nerede arkadaşlar? Kütahya ve çevresinde değil mi? Batı Anadolu'da üstünlüğünü kaybediyorlar ve kaybetmesiyle güçlenen ve kendini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görüyor. Aha. Bence buradan çıkarttınız ve benim akıllı öğrencilerim çoktan yapıştırdı soruyor. 13 Mayıs 1277'de de 1. Mehmet'im Türkçeyi resmi dil ilan ediyor. Ne diyordu? Bundan sonra çarşıda, pazarda, dergahta, bargahta, dergahta bundan sonra Türkçenin dışında ve hiçbir şey konuşulmayacak diyor. Türk, ne diyelim 13 Mayıs aynı zamanda dil bayramı olarak kabul kutlanır değil mi? Türkiye'de. Peki kim acaba bu? Durdurdunuz mu? Hemen çözüyoruz. Arkadaşlar Menteşeoğulları olabilir mi? Muğla ve çevresinde Denizli bir beylik. Olmaz. Kalesioğulları arkadaşlar Balıkesir ve çevresinde Osmanlı'nın ele geçirdiği ilk beylik de bir. İkincisi 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra kurulmayan beylikti hatırla. Doğru mu? Denizci beylik olduğu için Osmanlı bunun donanmasına çöktüydü. Denizcilik çalışmaları öyle başlamıştı Orhan Bey zamanında. Hamitoğulları, Isparta, Burdur, Yalvaç buralar para karşılığında bizimkiler bunlardan torpak aldı 1. Murat. 80 bin altını yapıştırdı. Isparta, Burdur, Yalvaç'ı aldı. Aydınoğulları arkadaşlar İzmir ve çevresi o zaman Denizci Beylik'tir. Doğru. Bak bunlarla ilgili kısa bilgiler verdik. Sevgili arkadaşlar Konya merkez olmak üzere. Konya merkez ahıllı olsun herkes demiş Karamanoğulları ve ne demiş? Konya kimin merkeziydi? Türkiye Selçuklu Devleti'nin. Doğru mu? Başkenti. O zaman biz onun varisiyiz olarak tanımladılar kendilerini. Arkadaşlar Osmanlı'ya en fazla direnen beylik oldu. Belki var ya 400 çadırlık bizim atalar ve şanslar biraz yaver gitmese çoktan şu anda Karamanoğulları İmparatorluğu diye bir şey anlatıyorduk. Çünkü pek çok tarihçi bunlara şans verir. Çok daha güçlüler. Karamanoğulları sevgili arkadaşlar Osmanlı'ya kök söktürecek ta 2. Bayezid'e kadar da tam olarak ortadan kaldırılamıyor. Fatih bellerini kırıyor Konya'yı alarak ama tam olarak ortadan kaldırmaları 2. Bayezid zamanında olacaktır. Geç. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan sökülüp atılamayacağının ve anlaşıldığı ve Balkanların Türk yurdu olduğunun kesinleştiği savaş. Sevgili arkadaşlar bence çat diye bulmuşsunuzdur. Nedir? Bir kere durdurdun mu? Yapıştır. Mohaç 1526 Kanuni zamanında Macar Krallığı yıkılır. Osmanlı Avusturya ile sınır komşusu olur ve dünya tarihinin en kısa süren savaşlarıdır. Pargalı. Nasıl kıydın Pargalı'ya? Teh teh teh.
O aslında değil mi? Büyük ölçüde o yönetiyor. Niğbolu 1396 Yıldırım Bayezid zamanında arkadaşlar 15 çeşit ne diyelim Avrupa devletini dövmeye başarıyor. Bundan sonra Diyarı İklimi Rum unvanını alacak. Abbas halifesi verecek. Anadolu Sultanı demektir. Peki sevgili arkadaşlar 1. Kosova eşittir 1. Murat, 2. Kosova eşittir 2. Murat, buna dikkat edin. Bu da 1. Kosova 1389 Sırp despotluğu, Bulgar despotluğu, bunların hepsi Osmanlı hakimiyetini tekrar tanır ama 1. Kosova'da biz kimi kaybederiz? 1. Murat savaş meydanında şehit olur. Peki Sırpsın'da arkadaşlar yine 1. Murat'ın 1364'te yaptığı savaş ve Osmanlı üzerine düzenlenen ilk Haçlı Seferi mi? Evet, sebebi Edirne'yi fethetmemiz. Edirne düşünce herifler harekete geçti. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, Balkanlarda bak, Balkanlarda Tuna'ya kadar en önemli kent Edirne. Eski ismiyle Adrian. Adrian bak kelime nasıl olmuş lan? Bak değişikliğe baksana. Adrian, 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 Edirne. Gördün mü? Peki Edirne arkasından Tuna'dan sonra neresi olur sizce? Belgrad mı? Orayı da fethediyoruz. Belgrad'dan sonra sizce 3. level Viyana orada kalıyor sadece. Doğru mu Viyana? Peki arkadaşlar bu savaş ne biliyor musunuz mu? Aynı Anadolu'nun Miryakefalon'una benzer. Miryakefalon Savaşı'nın özelliği neydi hatırla? Anadolu'nun Türk yurdu olduğu mu kesinleştiydi? İkinci Kosova'da da Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşir. Bir, Haçların bir daha Osmanlı'yı Balkanlardan atamayacağı anlaşılır. Doğru mu? Ha, İkinci Kosova Savaşı'nın en büyük özelliği kimin zamanı? İkinci Murat. Doğru mu? 1448. Peki arkadaşlar Rus çarını tüm mahiyeti ile. Aha, en sonda yaptım bu soruyu. Çünkü bekliyorum ben bu sene keşke çıksa. İşte yani şans biraz. Prut bataklıklarında sıkıştırıyor ve yapılan Prut Antlaşması ile Azak'ı Ruslardan geri alıyor. Acaba bu sadrazam kimdir? Durdurdun mu? Ben yapıştırıyorum. Sevgili arkadaşlar Tiryaki Hasan Paşa ve şurada Kuyucu Murat Paşa'yı koymamışız şıklara. Kuyucu Murat Paşa, bunların ikisi de neyle ilgilenir biliyor musunuz? Celali isyanlarını bastıran sadrazamdır. Tiryaki Hasan Paşa, söyle Kuyucu Murat Paşa. Köprülüyle ilgili bilmeniz gereken 17. yüzyılda devleti titreten, yani biraz kendine getiren ailedir abiciğim. Doğru mu? Bak neyi sordu sana? Çandarlı sülalesini sordu biliyor musun? Kuruluş döneminin en önemli Türkmen sülalesi Çandarlı. Peki ben de böyle bir soru yaptım. Peki 17. yüzyılın en büyük sülalesi Köprülüler abi. Devleti kendisine getiriyor. Köprülü Mehmet Paşa'nın bir özelliği de var. Neydi? Başa geçerken sadrazam olurken saraya şartlar öne sürdü ve kabul edildi. Kemankeş Mustafa Paşa 4. Murat'ın sadrazamıdır. Önemli şeylere imza atacaklar ıslahatlara ama Batı yok. Batı tarzı değil. Peki arkadaşlar bir favorim daha var. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Hala sormadılar sorusunu. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa bence 17. yüzyılın 4. Murat'tan sonra en büyük maraşallerinden. Niye? Bak Girit'in kuşatmasını bitiren adam Girit Fatihi. Doğru mu?
Uyvar ve Neavrat kalelerini alır ve şöyle bir laf ettirir Avrupalıya. Uyvar Kalesi önünde bir Türk gibi güçlü. Böyle bir soru yapmıştım. Daha önce sınavları şey yapan, çözen öğrencilerim hemen hatırlayacaktır. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa söyledi. Bucaş'ı imzalayan adam, Vasfar'ı imzalayan adam. Yani olumsuz hiçbir şey yok adamın. Anladın? Bu da potansiyel soru. Arkadaşlar ama burada bir potansiyel sorumuz daha var. Baltacı Mehmet Paşa. Prut bataklıklarında tüm Rusya'yı sıkıştırıyor abi. Bak Çar burada, Petro. Çariçe burada, Katerina. Ordu burada. Doğru mu? Rus ordusu burada. Hazine burada. Rus hazinesi. Arkadaşlar belki saldırsa bugün Rusya diye bir şey olmayacak. He? Ama ne oluyor? Ne oluyor? Çok tarihimizin dedikodularından işte hani var ya klasik bugün söylüyorlar ya işte Katerina güya çadıra geliyormuş Baltacı Mehmet'in. Baltacı elma şekeri yer misin? Böyle bir şey olur mu lan? Ya koskoca şeyler, devlet adamları bunlar. Muhtemelen arada rüşvetin döndüğüne yönelik arkadaşlar bazı ne diyelim belirtiler var. Emareler var. Rüşvetle ilgili ama Baltacı'nın değil. Başka devlet adamlarının aldığına dair sonunda Rus ordusunu serbest bırakıyorlar. Baltacı Mehmet Paşa hafif bir anlaşmayla geri dönüyor. Prut Anlaşması ne biliyor musun? İstanbul Anlaşması var ya, daha çok yakında AYT'ye sordular. Ters çevir oldu sana Prut. İstanbul Anlaşması 1700. 1700'de ne olduydu? Azak Kalesi Rusya'ya verildiydi. İstanbul'da sürekli elçi bulundurabileceklerdi. Ters çevir oldu sana İstanbul. Azak'ı geri aldık. Bir daha İstanbul'da sürekli elçi bulunduramayacaklar. Bu kadar basit. Geç. 1856'da ilan edilen ıslahat fermanını sevgili arkadaşlar. Fermanların padişahı kimdi? Fermanlar. İkisi de onun zamanında oldu. Abdülmecit, unutma. Bunların arkadaşlar özelliklerinden hangileri 1839'da ilan edilen Tanzimat Fermanı'ndan ayırır? Acaba? Bak ıslahat fermanında direkt tamam halkı kucaklama şu bu ama yalnızca gayrimüslimlere haklar tanınıyor arkadaşlar. Doğru mu? Peki gayrimüslimlere arkadaşlar bir de devlet memuru olma yolu açılmıyor mu hacı? Devlet memuru oluyorlar. İl Genel Meclisi'ne üye oluyorlar. Bana şunu söylesenize. 1856 Islahat Fermanı'na kadar Osmanlı devlet memuru olabilmen, yani devlet kademesinde yer alabilmen için temel koşul neydi? Müslüman olmak, doğru mu? Bu saatten sonra senin ne mezhebine ne dinine bakacak. Aynen böyle geçiyor kanun ıslahat fermanında. Adamlar İl Genel Meclisi, devlet memuru olabiliyorlar. Yani Osmanlı Devleti'nde bir ilk gerçekleşiyor. Yalnızca gayrimüslimlere haklar tanınıyor. Doğru. Müslüman gayrimüslim dengesi gayrimüslimlerin söyle lehine arkadaşlar coşuyor. Peki sevgili arkadaşlar, gayrimüslimlere burada ilk kez istimalet politikası olur mu la? Ta kuruluştan beri Osmanlı Devleti hoşgörülü yaklaşır. Ne dinlerine ne yaşayışlarına karışır. Zaten ne diyelim Balkan topraklarının bu kadar değil mi? Elimizde kalmasının temel sebeplerinden birisi. O zaman sevgili arkadaşlar acaba hangileri ayrılıyormuş Tanzimat Fermanı'ndan? 1 ve 3 mü?
Aha dur yapıştır 1 ve 3 geç. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmesi üzerine partinin ileri gelenleri, evet acaba kim olabilir? Ülkeyi terk etmek zorunda kalmıştır. Evet. Ve böylece parti savaş sonunda kendini feshetmiş ancak 1918'de başka bir isimle yeniden kurulmuştur. Sevgili arkadaşlar, Bab-ı Ali baskınından sonra 3 paşalar dönemi başlar. Talat, Cemal, yani 1913'ten 18'e kadar diye düşünün. Talat, Enver, Cemal, doğru mu? Aynen. Ve bunlar artık Birinci Dünya Savaşı'nda perişan olunca yurt dışına kaçarlar. Doğru mu? Cemal'i Gürcistan'da Ermeniler şehit eder. Talat Paşa'yı Almanya'da şehit ederler. Enver Paşa Basmacı Harekatı'nda 1922'de şehit edilir. Arkadaşlar üçü de. Peki ama içerideki uzantıları devam eder. Aşağıdaki hangisi İttihat ve Terakki Partisi'nin, bak parti. Dikkat edin, grup değil parti. Acaba nedir? Durdurdunuz mu? Hemen yapıştırıyorum. Arkadaşlar herkes yani burada tesanütte inşallah atlamadınız. Tesanüt birinci meclisteki dayanışma grubudur. Başlangıçta muhafazakar ama daha sonra İttihatçılar ele geçiriyor. O doğru ama bu birinci TBMM'de biz parti arıyoruz bak. İttihat ve Terakki Partisi yerine kurulan parti arıyoruz. Bu grup birinci TBMM'de. Birinci TBMM'de parti var mı hacı? Partiye izin vermiyorlar bölünmenin önüne geçmek için. Peki İttihat-ı Osmani karanlık partilerden birisi. Halifeci. Derviş Vahdeti kuruyor arkadaşlar bu partiyi ve 31 Mart isyanına damgasını vuran partilerden birisi. Ve sevgili arkadaşlar Hizbi Cedid diye geçer. İttihat ve Terakki Partisi'ne karşı olan bütün söyle muhalefet akımı böyledir. Ahrar Fırkası Prens Sabahattin ademi merkeziyeti savunur. Liberal politikaları savunur. Doğru mu? Ve kurulan ilk parti budur biliyor musunuz? Tarihimiz arkadaşlar. Herkes bunu İttihat ve Terakki zanneder. İttihat ve Terakki kendini 3 ayda zor toparlıyor. Ahrar daha önce kuruluyor. Hürriyet ve İtilaf tarihimizin en karanlık partilerinden. 1911-13 desek yılları ilk zamanlar Babıali baskınına kadar, Babıali'de çünkü İttihatçılar kapatıyor bunu. Arkadaşlar içeride İngiliz ajanları var. Damat Ferit'in adamları var. Direkt saraya destek çıkıyorlar zaten. Sarayın adamları, yani padişahımız çok yaşa, İngilizler çok yaşa. Hadise budur abi. Hürriyet ve İtilaf 19'da tekrar diriliyor. Ondan sonra bütün bu damat Ferit hükümetlerine destek olacaklar. Sevgili arkadaşlar bizim burada aradığımız ne biliyor musunuz? Teceddüt. Teceddüt İttihat ve Terakki'nin devamı oldu. Ama damat Ferit bu işe ayıldı ve 1918'de 18'in sonuna doğru arkadaşlar partiyi kapattı. 1918'de. Bunlar daha sonra meclise 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 20'de sızdılar. Dediğim gibi tesanüte de sızdılar. Dolayısıyla doğru yanıt A'dır. Geç. Mudanya Ateşkes görüşmelerinde başarısı nedeniyle sevgili arkadaşlar Dışişleri Bakanı seçiliyor. Bakın Dışişleri Bakanı seçiliyor ve Lozan Barış görüşmelerine gidecek Türk heyetinin başına getirilen komutan ve devlet adamı çok basittir. Artık açıklatmayın bana.
Yapıştırmışsınızdır. Hemen girelim abi. Arkadaşlar Rauf Orbay bir kere aslında o dönemde onun gitmesi gerekiyor. Lozan Antlaşması çok istemiş ama bunun bir sabıkası var hacı. Nedir o sabıka? Mondros'u imzalayan kişidir. Düşünsene Rauf'u gönderdiğini Lozan'a. Bana bir şey imzalattılar ama tam olarak bilmiyorum. Ne imzalattılar lan? Vallahi bilmiyorum. Ha, çok güzel, çok güzel. Çünkü Mondros'u bir övdü. Çok güzel haklarımızı koruduk falan diye geldi ülkeye. Tam Mondros da var ya. Bizim lehimize, Türkler lehine bir tane maddeye rastlayamazsın. Hani Türkler de yemek yesin. La bari onu oyla. Türkler de nefes alabilir. Öyle bir şey yok. Hepsi aleyhimize. Rauf Orbay bunu abi gönderir mi bunu Mustafa Kemal Rauf Orbay? Ha? Peki arkadaşlar Refet. Refet de biraz şey dövüştü. Yani böyle birinci orduyu da komutan bulamıyoruz büyük taarruzda. Refet'ten rica ediliyor. Seninki kahvesini almış. Hayır gelemem şekerim. Ya vatan uğruna kapris yapılır mı hacı? Ha? Refet Bey arkadaşlar Güney komutanıydı bir ara Birinci İnönü Savaşı sırasında iki cepheydi ya. Birisi Batı cephesi, birisi Güney cephesi. Gitti Aslanlar Dumlupınar'da orada taarruz yapacağım diye yenildi. Neyse. Arkadaşlar Bekir Sami Bey ne biliyor musun? Bir sene falan Dışişleri Bakanı yapıyor, Bakanlığı yapılıyor. Bu Londra Konferansı'na gönderilen Dışişleri Bakanımız ama Londra Konferansı'na ne yapıyor biliyor musun? Heyetten gizli gidiyor İtalyanlarla falan esir değişimi, ticari anlaşmalar tam aleyhimize. Yani mütekabiliyet, denklik çerçevesinde anlaşmalar imzalamıyor. Tavizler veriyor. Atatürk bunu Bekir Sami bir beş karış suratta karşılıyor. Zaten gitmemiş şeye. Bu trenle geliyor çuf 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 çuf, karşılamaya bile gitmiyor. Ve diyor ki Bekir Sami Bey, yok insanlar diyor, bu insanlar bizim milletimiz diyor, senin yaptığın anlaşmalar için mi mücadele ediyor? Gereğinizi yapacağınızı düşünüyorum diyor. Bekir Sami Bey istifa ediyor. Peki arkadaşlar Tevfik Rüştü Aras kim biliyor musunuz? Ne diyelim? Türkiye tarihinde, Türkiye Cumhuriyeti Atatürk döneminde diyelim en uzun süre Dışişleri Bakanı yapan kişidir. 1925'te gelir ta 38'in ne diyelim 11 Kasım Atatürk'ün hemen ölümünden sonra o saate kadar Dışişleri Bakanı Montreux'u falan arkadaşlar Tevfik Rüştü Aras imzalayacaktır. Doğru mu? Bak burada henüz yok. 25'te geliyor. Peki o zaman arkadaşlar Mudanya Ateşkesi'nde kim çıktıydı bu heriflerin karşısına? İsmet Paşa. Oradaki başarısı arkadaşlar ne yaptı? Mustafa Kemal'i yine İsmet İnönü'yü oraya göndermesine değil mi? Karar kıldı abi. Ve İsmet yine şey yapıyor burada biliyor musunuz değil mi? Yok diyor ya ben diyor artık yeter diyor. Çizmelerimi çıkartayım artık biraz rahatlayayım diyor. İsmet Atatürk'ün ikna kabiliyeti yüksektir. Şöyle İsmet tamam tamam diyor. Lozan'a gidecektir. Peki geç. Aynı zamanda şeyhlik, dervişlik, dedelik, seyitlik, babalık, müritlik, türbedarlık, haberliklik gidelim böyle. Arkadaşlar bütün bu unvanların yasaklandığı ve bu düzenlemeyle sosyal hayatın laikleşmesi konusunda önemli bir adımın atıldığı inkılap. Hem bu laikleşme doğru mu? Hem de bunlar arkadaşlar toplumda statü belirtmez mi hacı?
Halkçılığa da alabilir misin? Niye? Şeyh bilmem ne. Adamın birden statüyü verir. Eşitliktir halkçılığın olayı, doğru mu? Şeyh, derviş, dede bunların arkadaşlar toplumda statü belirtir. Halkçılığa da götürürsün. Peki hangi, yani bu inkılap hangisi? Bir kere arkadaşlar durdurdun mu? Hemen ben çözüyorum. Tevhid-i Tedrisat eğitim öğretim birleştirilmesi 3 Mart 24. Bir şey daha tekrarlıyorum. Her videomda söylüyorum. ÖSYM yüzyılları çok sever. 2024 yılındayız. 100 yıl geriye git. 1924. 1924'teki olaylara bak. Halifenin kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Yasası, Şeriye ve Evkaf'ın kaldırılması, Genelkurmay Başkanlığı'nın kurulması, Osmanlı ailesinin yurt dışına çıkartılması. Doğru mu? Arkadaşlar o yüzden çok önemli, dikkat. Tevhid-i Tedrisat eğitim öğretim birleştirildi. Medreselerin ne derim? Kapatılmasının önü açıldı. 11 Mart'ta kapatılıyor medreseler. Medeni kanunla arkadaşlar kadın erkek eşitliği, toplumsal hayatlar, nikah, işte ne bileyim resmi nikah zorunluluğu, tek eşle evlilik, kadının toplumdaki yeri, kadına istediği mesleği seçme ama siyasi haklar verilmedi, unutma. O 30, 33 ve 34'teki düzenlemeler. Peki arkadaşlar bu yönetimde halifenin kaldırılması, devletin laik olması, doğru mu? Doğrudan laiklikle ilgili, dolaylı olarak cumhuriyetçilikle ilgili çünkü neydi? Tek kişi hakimiyetini temsil ediyor hacı. Peki arkadaşlar soyadı kanunu bu sene AYT'de sordular. Soyadı kanunu tamamlayan nedir diye sordular. Çok güzel de bir soruydu ha. Ne biliyor musun abi? Lakap ve unvanların yasaklanması diye verdiler cevabı. Doğru. Niye? Çünkü bununla kalmıyor ki şeyhlik, dedelik, dervişlik. Daha sonra hanımefendi, efendi, beyefendi bunlar da arkadaşlar statü belirtiyor. Bunlar da yasaklanıyor. Soyadı kanundan sonra ama 34'ten sonra. Peki sevgili arkadaşlar direkt, tekke, zaviye ve türbe. Sevgili arkadaşlar bunların başlangıçta işlevi çok iyidir ha. Yani kuruluş döneminde Osmanlı'nın şenlendirirler. Rumeli'de tam Osmanlı'nın yerleşmesini sağlarlar ama zaman içerisinde rejim karşıtlarının yuvası haline geldi. Tekke büyüğü, zaviye küçüğü biliyorsun. Ve artık buraların işlevi bitmiştir abi. Bir de bunu tamamladı işte şeyhlik, dervişlik, dedelik. Geç. Atatürk döneminde Milletler Cemiyeti'ne girilmesi, evet. Gelişmelerden hangileri arkadaşlar öncüllü sorularda önce ne yap biliyor musun? Soru kökünü oku ki bir daha okumak zorunda kalma. Gelişmeler hangileri Lozan'dan kalan sorunların çözümüne yönelik hamlelerden biri sayılamaz. Sevgili arkadaşlar bak artık İtalya Mare Nostrum diyor, bizim deniz diyor. Doğru mu? Habeşistan'a saldırdı. Etiyopya'ya girdi. Kısaca güneyde bir şeyler oluyor. Biz hemen alarmı verdik. Ne dedim? Güney sınırlarımızı güvenlik altına alalım dedik. O yüzden sevgili arkadaşlar ne yaptık biliyor musunuz mu? Sınır anlaşmaları yaptık. Sadabat Paktı'nı imzaladık. Irak girdi, Afganistan girdi, İran girdi. Bir Suriye girmedi Hatay meselesi nedeniyle. Sonra bir baktık abi Balkanlarda da alarm zilleri çalıyor Almanlar.
Bu tarafa doğru gelmekte. Ne yapalım? Doğu, batı tarafımızda güvenlik altına alalım. Balkan Paktı'nı katıldık. Bunların ikisi İkinci Dünya Savaşı tehlikesine karşı yaptığımız tedbirler, aldığımız tedbirler, doğru mu? Ama arkadaşlar bak şu ikisi hamlelerden birisi sayılamaz dediğine göre Denizli açık. Ama Milletler Cemiyeti'ne girme olur. Niye biliyor musun? 32'de girdik ya abi. Peki Milletler Cemiyeti'ne girmediğimiz için biz aslında girseydik de fark eder miydi de ne? Neyse. Musul'u kaybettiydik ya abi. Milletler Cemiyeti'ne götürmüştü İngiltere bu işi. Milletler Cemiyeti'ne 1932'de girdik. Hala halledilemeyen, yani lehimize çözülemeyen bir mesele var. Ne? Hatay. Milletler Cemiyeti'ne girdikten sonra burada bir Sandler raporu hazırlanacak ve bizim lehimize olacak. Bu rapor arkadaşlar çok etkili olacak ve 1938'de Hatay'da bir bağımsız cumhuriyet, arkasından 1939'da Hatay Meclisi ana vatana katılma kararı alacak. Dolayısıyla 2 ve 3'tür. Son soru. ABD'de terörizme karşı savaş. Allah Allah Allah. O günü ben çok iyi hatırlıyorum. Adı altında daha saldırgan bir dış politikaya yönelik uluslararası olaylara bakışının ya bizimlesin ya karşımızdasın diye keskinleşti. Zaten devletler kendilerine bunu yaparlar. Sonra da dünyayı öptürürler. ABD'nin de olayı bu. Kendine mi yaptı bu olayı desem hemen çıkartırsınız. Çoktan bence benim akıllı öğrenciler çoktan çözmüştür. Sevgili arkadaşlar, acaba hangisi? Hemen kısa kısa bilgi verelim. İkinci Körfez Savaşı 2003 ve Irak'ta Saddam Hüseyin de ne oluyor? Rejimi devriliyor. Saddam Hüseyin'le selametle. Birincisine devrilemiyor. Bak o birinci Körfez 90-91. İkincisine deviriyorlar. İran bu iki geri zekalı 80 ile 88 yıllar arasında emperyalizm kapıştırıyor. Şattül Arap su yolları meselesi ana sebep. Etnik, mezhep bir sürü şeyler var. Orta Doğu'nun zaten hiç vazgeçilmez sorunları. Sonunda arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Karşı taraftan, değil mi? Yani iki tarafta birbirinden bir santim yer alamıyor. Peki SSCB'nin Afganistan'ı işgali arkadaşlar, Vietnam'da Amerika'nın ne yaşadıysa SSCB'de Afganistan'da bunu yaşıyor. Ve direkt CIA ajanlarıyla ve orada mücahitlerle kapışıyor. Ve sonunda 1979 değil mi? Ve işgali. Onun sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Sovyetlerin yıkılış süreci hızlanıyor abi. Peki Arap Baharı Tunus'ta başlıyor arkadaşlar 2010'un aralığında. Ve 2011'de olaylar çığırından çıkıyor. Bütün Afrika, değil mi? Tunus'tur, işte Libya'sıdır, değil mi? Cezayir'dir. Buralara sıçrayacak. Suriye'de bir türlü Esad'ı deviremiyorlar. Onun dışında mesela Tunus'ta ne yapacaklar? Devirecekler herife. Değil mi? Bin Ali diye bir herif var ya. Arkadaşlar Arap Baharı'nın başlamasıyla da alakası yok burada. ABD ne diyor biliyor musun? Çok keskinleştiyse ben o günü hiç unutmam. Millet barıştıydı böyle ABD oh falan diye. Arkadaşlar 11 Eylül saldırıları. İkiz kuleler var ya. Hani şu uçakları kaçırdılar. El-Kaide. Daldılar. Ondan sonra indirdiler. O saatten sonra herifler ne dedi?
Ya bizimlesin ya karşımdasın hacı dedi. Doğru mu? O yüzden A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar bir onluğu devirdik. Bu pıtır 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 minnaklardan çat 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 böyle çerez gibi çözersiniz. Ama daha 27'liği bugün göndereceğim yine. Yine hatırlatmalarını yapalım. Fakir hocaya destek şart hacı. Kanalımız henüz fakir. Tamam, 2000-2500 günlük 40, 50 bir sürü insan kaydoluyor. Abone oluyor. Bu abonelerimizi artıralım. Abone olalım lütfen. Bir, bildirim zillerimizi açalım. Çünkü her gün bir video gönderiyorum. Üçüncüsü de ne yapalım? Videolarda bir beğeni seviyesi aç. Az bir de yapıştır abi. Bedava nasıl olsa pit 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 yapıştır ki YouTube algoritmamız uçsun, kopsun. Bizim algoritmamız aslında yüksekti de bu deprem olayları falan girdi. Hiçbir şey paylaşasım gelmedi. O 6 ay 7 ay boyunca. O yüzden de ama bundan sonra yok abi. Direkt her gün buradayız. Destek, tam destek diyorum. Sevgili arkadaşlar kendinize iyi davranın. Çalışmalarınızda başarılı. Görüşürüz.